İleride bir takım fitneler meydana gelecektir. O zaman oturan kişi ayakta durandan, ayakta duran da yürüyenden, yürüyen ise koşandan daha hayırlıdır. Fitne çıkarmaya yeltenen kişi kendisini o fitnenin içerisinde bulacaktır. Kim de fitneden kurtulup sığınacak bir yer bulur ise hemen oraya sığınsın. Öyle bir zaman gelecek ki fitne zamanı çoğalacak, fitneler çoğalacak. O zaman oturan kişi ayakta durandan, yani bu fitnelere karışmadan sessiz ve sakin olan kişiler daimi kazanmış olan kişiler olacaktır. Kazanmış olacaklardır. Yürüyen koşandan daha evla olacaktır. Fitneyi çıkaran kişi